Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün sizlerle gerçekten bu oyun gerçek mi ya dedirtecek, böyle ağızdan salyaları suları akıtacak bir oyun hakkında konuşacağız. 2 yıl öncesinde ben bu oyunla ilgili bir video çekmiştim. Harika grafikli oyun diye. Crimson Desert efendim oyunumuzun adı. Dün gerçekleşen Gamescom 2023 etkinliğinde bu oyunla ilgili 2 yıllık bir aradan sonra yepyeni bir fragman yayınlandı. Açıkçası ben oyunun yapıldığını düşünmüyordum bile artık. Çünkü ilk izlediğimde gördüğüm şeyler ya bu oyun mümkün değil böyle çıkamaz. Yani bunu kaldırabilecek bilgisayarlar gerçekten hani gerçekten güçlü bilgisayarlar olacaktır ve herkesin rahatlıkla oynayabileceği bir bilgisayarda bu rahatlıkla çalışabilecek bir oyun değil demiştim. Hatta konsollarda falan bile gördüğümüz şey çalışmaz ya falan diye düşünüyordum. Çünkü paylaşılan fragmanda bile oyun kasıyordu. Hani o kadar çok detay, o kadar iyi grafik, o kadar büyük bir açık dünya yapmışlar ki görünen o ki ya mümkün değil diyorsun. Ama bu 2 yıllık süreçten sonra tekrar dün Gamescom etkinliğinde, oyun etkinliğinde yepyeni bir fragman paylaşmalarıyla bu oyun harbiden yapılıyormuş dedirtti. Hatta şunu da söyleyeyim. Buradan da teşekkür etmek isterim. Yapımcı 2 yıl önce çektiğim videodan sonra bana şöyle bir tane de fermuarlı hoodie mi denir buna? Kapşonlu mu denir ne derse böyle de bir şey yollamıştı. Çok çok teşekkür ediyorum kendilerine ama şu an hava sıcak olduğu için haliyle bu mevsimde en azından giyemiyorum. Kışın bunu giyiyor olacağım. Ve ben bunu o kadar mutlu olmuştum ki geldiğinde. Ha dedim bak demek ki sosyal medyayı takip ediyorlar, videolara bakıyorlar, insanların yorumlarına vesaire göz gezdiriyorlar. Hani bunları göz ardı etmiyorlar diye düşünmüştüm. Ve sonra 2 yıllık bir sessizliğe gömülünce dedim ki herhalde çıkmayacak ya. Herhalde bu oyun patladı abi falan diyordum. Ama şimdi bir gelin. Ulan bir fragman yapmış. Bak inanılmaz gözüküyor ya. İnanılmaz gözüküyor. Hani sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ama gerçekten inanılmaz gözüken bir oyun. Ya bu gerçek değil falan dersin yani. Sevdiğin açık dünyalı oyunları düşün, açık dünya temalı oyunları düşün veya böyle kılıçlı kalkanlı oyunları. Bir teması olan oyunları düşün. Hepsinin böyle harmanlandığı bir oyun gibi ama bambaşka da bir şey. Buyurun efendim. Sadece hikaye tabanlı olacak olan Crimson Desert. Ha şunu da söyleyeyim. Bir başladığımızda ben bir susacağım. İzleyelim. Siz de izleyin. Bilmeyenler de bir izlesin. Daha sonrasında yorumlamayı yaparız. Tıpkı Call of Duty'de yapıyorum ya bu aralar. Tıpkı onda olduğu gibi. Bu arada videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğenmeyi, yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşmayı, sizce bu oyun gerçek mi? Böyle harbiden çıkar mı çıkmaz mı bunu yorumlarda söylemeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Buyursunlar efendim.
Abi ne anlatıyorsunuz siz ya? Ya gerçekten çok güzel gözüküyor. Lan harbi çok güzel gözüküyor Allah'ım. Ciddi anlamda çok güzel gözüküyor ya. Bakın bir tane daha fragman var. Bu eski fragman. Belki daha öncesinde görmüşsünüzdür. Ama hatırlatma vesilesiyle onu da paylaşıp ondan sonra üstüne konuşmak istiyorum. Ya Allah Allah. Evet efendim. Bu da yine oyun içi görüntülerden oluşan Crimson Desert'ın bir başka videosu. İzleyin ya sadece. İzleyelim. Şu güzelliğe bir bak ya. Allah'ım tövbeler olsun, bu nasıl bir gözüküyor? Bu oyun böyle çıkamaz herhalde. Yok ya. Ya bu kadar iyi çıkamaz abi. Bu kadar iyi gözüktüğü şekilde çalışamaz. Yani downgrade yer, FPS düşüşü olur. Ne bileyim bu kadar iyi çalışamaz yani. Yani bu kadar güzel gözükemez. Ne bilmiyorum, konuşamadım işte. Olamaz bence. Olursa da helal olsun abi. Yani bu neymiş ya? Dur bakalım. Red Dead Redemption 2 misin sen? O manzaralar, o karlı bölgeler falan ne hoca, ne yapıyorsun sen? Ya şu sahneye baksana. Mümkün değil ya bence. Bu arada bu 2 yıl öncesinin. Bu 2 yıl öncesinin fragmanı. Yani ilk baştaki daha dünün fragmanıydı. Bu 2 yıl öncesi. Mesela orada yüzdeki detay bozuklukları falan belli oluyordu bu arada. Baksana oğlum, burada kasıyor oyun lan. Fragmanda kasıyor oyun şu an. Baksana. FPS düşüyor oğlum.
Efektler falan muhteşem ama bak yani. Bu ne o? Her şey hareket ediyor. Ne oluyor ya? Yani şeyi falan hissediyorsun. Harbi, harbi kılıç vuruyor lan. Onu hissediyorsun ama bak FPS düşük yani burada. Ya şu an mesela mavi ekran verdi bilgisayar. Şimdi mesela bu fragman daha çok kasıyormuş. <laughs> Gamescom'daki fragman, yani ilk izlediğimiz fragman o kadar kasmıyordu. 2021 kışında gelecek demişler. <laughs> 2023 kışını bile geçtik. 2024'e giriyoruz. Zaten şeyi fark ettiyseniz Gamescom'da yayınlanan, dün yayınlanan fragmanda fragmanın en sonunda şöyle bir şey var. Yani daha fazla bilgi için, hani son haberleri, bilgileri almak için crimsondesert.pearlabyss.com adresine gidin diyorlar. Çıkış tarihi falan vermiyorlar bak. Vermiyorlar diye biliyorum. Bakayım, verme. Heh. Bak sadece işte Crimson Desert yazıyor. Çünkü çıkış tarihi verilmemesi en güzeli. Ya beklentiye sokma insanları. Yap abi sen arkada oyunu. Hazır olduğunda artık testlerden vesaire düzgün bir şekilde geçmeye başladığında oyun, sen bunu çıkart. Hani bunun çıkış tarihini ver. Şimdi arkadaşlar bir oyun düşünün. Bak bir oyun düşünün ki bu oyun içerisinde Mount and Blade'i barındırıyor. Assassin's Creed'i barındırıyor. Bak burası diyor ki şurada. Bak. Burada şöyle diyor. Diyor ki oyun içi oynanış görüntüsü, hani halihazırda üzerinde çalıştığımız oyun içi oynanış görüntüsüdür. Oyundan kayıttır bu diyor. Yani şu görüntü oyunun içinden direkt kayıtmış. Keza fragmanın geneli hep oyun içinden kayıt. Bir oyun düşünün, içinde Mount and Blade var. Assassin's Creed var. God of War var. Final Fantasy var. Witcher var. Efendime söyleyeyim, Assassin's Creed'i söyledim mi? Var. Var oğlu var. Böyle bir oyun. Kendine has bir dünyası var. Açık dünya dinamikleri var. Hikaye tabanlı, sinematik bir evreni, o hikayeyi sinematik tabanda, ya daha doğrusu temelde anlatan bir dünyası var. Kale kuşatmaları var. Yakın temas savaşlar, uzaktan savaşlar, at üstü, sırt üstü, at üstü, asker üstü fark etmez. Her türlü savaşın en güzeli var. Red Dead Redemption 2'de hayran kaldığı manzaraları bu sefer o eski dönemlerde bir kez daha göreceğim manzaraları yaşatabilecek bir dönem var. RPG öğeleri var. Yani bir rol yapma öğesi de var oyunda. Karakterinin skill'lerini, yeteneklerini geliştirebildiğin, ona kendince bir hikaye yazabildiğin bir kısım var. Bir tema var, Uzak Doğu teması. Zannediyorum ki hani çekik gözlü ablalarımdan ve abilerimden anladığım o. Böyle harmanlanmış, hani iyi olan her şeyin gerçekten bir araya getirdiğinde iyi olur mu olmaz mı hep tartışılır ya. Ya oyunda bir detay var. Çok hoşuma gitti. Hani bu balık tutmalar falan, onları geçtim. Masallardan alıntılar var. Bak göstereceğim şimdi birazdan. Zaten fragmanı izlerken de şey yapmıştım. Çok fazla detay var belli ki oyunda. Ya bu oyun o yüzden çok uzun sürer bunu yapması. Heh, burası. Abi fareli köyün kavalcısı kaval çalıyorsun. Arkadan fareler geliyor. Bak böyle masallara atıflar, göndermeler falan var. Bunun dışında yakın ilişki kurabileceğin, ilişkiler yaşayabileceğin, balona binip böyle etrafı manzarayla gezip görüp aynı anda bir yerden bir yere seyahat edebileceğin ve arka tarafta da mistik bir hikayenin bulunduğu bir ortam var. Ya bak abi normalde nedir? Gerçek hayatta da çalılık bir ortam düşünün böyle. İçine girdiğinde hareket edemezsin değil mi? Ağırlığı iste, yani bir ağırlık olur. Onu dur çekeyim, çalış, popoma girmesin falan, şöyle bir ilerleyeyim yaparsın. Bak aynı animasyon burada var ya. Ya gerçekten motion cap yapan adamı çalının içine sokmuşlar da hareket ettiriyorlar gibi yani. Ağaca dalar mısın? Çalılardan mı geçersin? Assassin's Creed mantığı binalara mı tırmanırsın? Red Dead Redemption tarzı at mı ehlileştirirsin? İşte Final Fantasy tarzı mistik güçlerin olur da o mistik güçlerle hikayede mi ilersin? God of War tarzı yakın mesafe dövüşlere mi girersin? Witcher tarzı açık dünya mı gezersin? Mount and Blade tarzı kuşatmalar mı yaparsın?
Var oğlu var. Her şeyden var yani. İnanılmaz bir şey. Ent koymuş adamlar. Yani Yüzüklerin Efendisi'ne bile selam çakmış herifler. Her şeyi koymuşlar. Yani çok acayip gözüken bir oyun ve bence kesinlikle bu gözüktüğü mükemmellikte çıkacağını düşünmediğim bir oyun. Hani hello dear Crimson Desert developers, please bring the game us like this. Please don't downgrade anything. Bunu da söyleyeyim de belki izlerlerse şey yaparlar. Normal şartlarda bir fragmanı, oyunun fragmanını size gösterdiklerinde 10'luk bir grafik görüyorsanız genelde bu oyun çıktığında 7'lik grafiğe düşüyor. Ya da 8'lik grafiğe düşüyor. Baksana ejderhalar falan var. Game of Thrones işin içine girdi. Burada Souls-like tipi yani zorlu düşmanlar var. Souls-like tipinde onlarla dövüşüyorsun falan filan, her şeyden harmanlama var. 10'luk grafikte sunuldu. Bir çıktı oyun 7'ye düştü. 7'lik grafik görüyorsun. Ona biz downgrade diyoruz oyun dünyasında. Hani grafiksel anlamda ya da oynanış anlamında oyunun düşürülmüş hali. Neden? Çünkü o gösterdiği biçimde çalışmaz bilgisayarlarda, konsollarda satamayız düşüncesiyle bunu bu hale getiriyorlar. İnşallah öyle olmaz. Bak inşallah öyle olmaz. Çünkü çok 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 güzel gözüküyor. Ve ben heyecanlandım lan, gördüğüm şey beni heyecanlandırdı. Ama artık oyun dünyasında da çok fazla heyecanlanacak durumlar olmuyor. Neden? Dediğim gibi yapımcı bunu böyle gösteriyor abi. Diyor ki biz bunu 20 yılda yaptık diyor. Bir çıkarıyor abi. Fragmanda izlediğinin alakası yok. Yani hiç hiç alakası yok. Bu oyun dün benim etkinlikte görüp de yani en böyle oha dediğim oyundu açıkçası. Yani ben dün etkinlikte en çok Alan Wake 2 ve Cyberpunk'ın yeni ek paketini görmeyi çok bekliyordum. Bunu hiç beklemiyordum abi. Bunu gördüm sonra dedim ki ananı avradını nasıl lan bu oyun gene mi geliyor yani bu oyun gene mi gündeme geldi falan diye. Harbi yapıyorlarmış arkada. Bu oyun rahat bir 5-6 yıl öncesinde çıkmaz. 5-6 yıl daha çıkacağını zannetmiyorum. Yani ben size söyleyeyim 2023 yılı, hatta 23'ü bitiriyoruz 24'e giriyoruz. Bu oyun 28'den aşağı çıkmaz. 2028'den aşağı bence çıkmaz. Hani en stabil, en böyle gösterdikleri her şeyi yaptıkları senaryoda söylüyorum ben. Yani şu atın animasyonlarına falan baksana ulan. Bayağı tatlı gözüküyor yani her şey. O döneme göre kendini, kıyafetlerini vesaire tasarlayabilmen, hikayesel bir ilerleyişi olması, şu çevreye falan baksana çok güzel gözüküyor. Geliyorsun Witcher tarzı panolardan görev alıyorsun falan gidip yapıyorsun. Yani acayip gözüküyor. Harbi acayip gözüküyor. İyi bir hikaye, dolu dolu bir dünya, bol çeşitlilik, açık dünyada seni gerçekten özgür kılabilme ve o oyunların harmanlanışını gerçekten iyi harmanlama bambaşka bir noktaya götürür. Bu fragman 2 yıl önce yayınlanan fragmana göre daha az kasıyor. Demek ki anca anca toparlıyorlar. Ama hala çok güzel gözüküyor. Abi çeşmeden buz gibi su içiyorsun ya.
Yani bak bunda da balık tutuyorsun falan filan yani. Acayip bir olay. Valla ben beğendiğim için ama böyle çıkacağını da düşünmediğim için sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi size soruyorum. Videoyu baştan sona buraya kadar izlediyseniz sizce bu oyun böyle çıkar mı çıkmaz mı? Çıkarsa neden çıkar, çıkmazsa neden çıkmaz? Yorumlarda belirtin. Burada bu dakikaya kadar izlediyseniz de yorumlarda bir selam edin efendim. Videoyu beğendiğiniz takdirde lütfen alttan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. İyi ki varsınız. Bay bay.